Dostlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, kanal tanıtım videomuzdan sonraki ilk videomuzdayız. Mevzumuzsa malum, Başkan Ali Koç'un en değerlisi Altay Bayındır. Arkadaşlar Altay Nisan doksan sekiz doğumlu. İlk olarak on beş on altı sezonunda profesyonel oldu bu oyuncu. Ee, Nisan iki bin on altı yılında profesyonel oldu. Ve o dönem hatırlarsanız eğer Ankaragücü çok büyük bir krizin içerisindeyken öz kaynaklarına yöneldi. Altyapıdaki gençlerine yöneldi ve altyapısı gerçekten kaynıyordu. Müthiş müthiş oyuncular çıktı ve o dönem sonraki yıl, ilk yıl değil ama sonraki yıl birinci lige çıkmayı başardılar ve doğru transfer hamleleriyle de sonrasında Süper Lig'e kadar geldiler ve kalıcı oldular. Bu sezon kötü bir sezon geçiriyorlar. Bakalım sonları ne olacak ama Altay'a dönersek aslında Altay Bayındır Bursaspor'un birçok farklı kulübünde altyapı eğitimini tamamladı. Bursaspor da buna dahil. E, fakat Bursaspor'a ilk e, stoper olarak altyapısına seçilmelerine gittiğinde reddedilmişti, kabul görmemişti. Sonrasında ise kaleci olarak gittiğinde kabul görmüştü. İlk olarak Bursa Yolspor'da, Bursa Yolspor'un altyapısında e, stoperlikten kaleciliğe evriliyor. Ve sonrasında da tekrar Bursaspor'a gidiyor. Sonrasında da Ankaragücü'nün altyapısına gidiyor. Ankaragücü ile Bursaspor'un arasında altyapı anlamında büyük bir anlaşma ve e, önemli ilişkiler var. E, ve ülkenin de en önemli altyapılarından bir tanesi Bursa ve Ankara. Arkadaşlar stoper olarak başladığı için aslında altyapı eğitimlerini uzunca bir dönem stoper oynadığı için baktığımızda bugün Altay Bayındır'ın gerçekten ayakları çok iyi diyemesek de ortalamanın gerçekten üzerinde bir ayağı var. Hatta diyebiliriz ki ligin en iyi ayaklarından birine sahip. Yani gerçekten şimdi düşünüyoruz. Altay Bayındır'dan daha iyi ayaklara sahip olan ligde Mert Günok var. Düşünüyorum ama başka da gerçekten Altay'dan daha iyi diyebileceğimiz bir ayak yok. Yakın olanlar var ama daha iyisi yok. Ee, onun dışında yine Altay'a kalecilik özellikleri olarak baktığımızda refleksleri, çevikliği, birebir zaten söylemiyorum. Gerçekten çok enteresan bir kaleci. Yani şimdi sadece tek bir pozisyon söyleyeceğim. Konyaspor maçında herkes unuttuğu için söylüyorum. E, maç gereği, skor gereği. Kurtardığı çok enteresan bir aşırtma pozisyonu var. Yani bugün ligin en iyi kalecisi kim? Birçoklarına göre Muslera mı? sekiz yıldır Türkiye'de bir tane öyle bir kurtarışı yok. Açık olalım. Altay gerçekten çok spektaküler bir kaleci yani. Çok acayip kurtarışları var. Çok çok acayip kurtarışları var. Geçen sene de aslında bunları yaptı birçok müsabakada. Ee, Ama bazılarımıza yaranamadı tabii. Her neyse, Altay'ın refleksleri ve çevikliğiyle çok ciddi manada ön plana çıkıyor ki gerçekten bunun için çok ekstra çalışıyor Altay. Ve sadece bugün değil, geçen sezon değil, Ankara Gücü'nde de böyleymiş. Altay Bayındır gerçekten fitness olsun, özel antrenmanlar olsun, kendisine çok çok iyi bakan, özel antrenmanları, ekstra antrenmanları çok çok iyi yapan sürekli bir şekilde enteresan bir karakter. Bugün hala tek yaşıyor. Ailesi Bursa'da ve kendini tamamen işine adamış durumda Altay Bayındır. Arkadaşlar Altay henüz hala çok genç. yirmi iki yaşında, önümüzdeki sezon dahi U yirmi üç oynayacak. Şu anda zannediyorum dünyanın, tüm dünyanın en değerli U yirmi üç kalecilerinden bir tanesi. Ve bilirsiniz ki U yirmi üç demek kaleciler için genç kaleci demek. Daha öğreneceği, pişeceği çok şey var. Birkaç sezon sonra, hele hele beş altı sezon sonra prime döneminde çok acayip şeyler izletebilir demek bize. Ee, diğer mevkiler için U yirmi bir iken bu yaş kalecilerde U yirmi üçtür malumunuz. Ee, ve Altay bugün hala baktığımızda yaklaşık altmış kadar sadece Süper Lig'de elli küsür altmış maça çıkmış durumda. Ee, özür diliyorum. Toplam da e, yetmiş maça, yetmiş profesyonel maça e, çıkmış durumda. Süper Lig seviyesinde ise kırk küsür maça çıkmış durumda. Ee, yani önünde çok uzun bir yol var. Çok çok uzun bir yol var. Allah bahtını yolunu açık etsin. Bugün bile, bugün şu anda Fenerbahçe'ye şampiyonluktan edecek bir kaleci olmayı tutun. Şampiyon yapacak demesek de oraya giden, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak kaleci yolunda hızla ilerleyen ve oraya gerçekten hiç de uzak olmayan bir performansı var. Ee, bugün en kö-, bu, bu sezon en kötü maçımız hangisi? Beşiktaş mı? Beşiktaş maçında bile gollerin hepsine bakıyoruz. Hiçbirisinde gerçekten Altay'a yazabileceğimiz bir konum yok. Yani boşa mı çıkmış, koltuk altından mı yemiş, yanlış yerden mi beklemiş? Hayır, hiçbirisi yok. Ee, bilakis o topları da kurtarsa diğer birçok bu sezonki müsabakada yaptığı gibi ekstra iş yapmış olacak, ekstra kurtarışlar yapmış olacak ve yine takımına puanları getiren isim olmuş olacaktı. Bugün için konuşuyorum. Bu olmadığı için eleştirilen bir Altay var. Reva mı takdir sizin. Altay Bayındır'ın kendisi birinci Lig'de İsmail Kartal'la önemli süreler yakaladı ve e, gelişimine sekteye uğramadan devam etmeyi başardı ve sonrasında takımını Süper Lig'e taşıyan isimlerden bir tanesiydi. Tabii ki çok daha ön plana çıkan isimler de vardı ama sonrasında Süper Lig'de takımına kaptanlık dahi yaptı Altay Bayındır. Yine İsmail Kartal'la beraber başlanan bir sezondu. İsmail Kartal'ın kendisi süreler verdi Altay'a. Sonrasında Mustafa Kaplan da daha da sık oynattı. on dokuz maça çıktı Ankaragücü'yle ki on yedisi Süper Lig'de. Ee, Ve gerçekten kariyer basamaklarından birini atladı. Mesela Ankaragücü Fenerbahçe maçını hatırlarsanız on sekiz on dokuzda çok çok enteresan kurtarışlar vardı. Örümcek ağlarından Mehmet Ekici'nin topunu çıkarmıştı, frikiğini. Altay Bayındır çok genç diyoruz. Arkadaşlar Altay alt yaş milli takımlarının hemen hepsinde oynadı. Kaptanlıklar da yaptı. U on yediden beri milli takımların vazgeçilmezi olan Altay U on yedi, U on dokuz, U yirmi, U yirmi birin müdavimiydi. Ee, ve dediğim gibi kaptanlıklar yaptı ve takımlarının en iyi performanslarına imza atmayı başardı. Altay Bayındır aslında sadece Fenerbahçe değil birçok kulüp istiyordu ama Fenerbahçe'nin avantajı çok erken davranmış olması oldu. Adeta transfer dönemi resmi olarak açılmadan Volkan Demirel'in kendisi Altay Bayındır'ı Ersun Yanal'a öneriyor. Ee, Ersun Yanal'ın kendisi de Altay Bayındır'ı yakından takip ettikten sonra kesinlikle alalım raporu veriyor ve hatta, hatta ısrarcı oluyor. Dönemin yöneticilerinden Semih Özsoy'un e, transferde araya girmesiyle Altay Bayındır'ı alıyoruz. E, Volkan Demirel, Ersun Yanal ve Semih Özsoy'un bu anlamda e, büyük emekleri olmuştur ve Ersun Yanal'a ne kadar teşekkür etsek az ki bu Fenerbahçe'de devrim niteliğinde bir hareketti gerçekten. O gün yirmi bir yaşında bir kaleciyi A takımın birinci kalecisi yapıyorsunuz ve gerçekten muhteşem bir performans sergiliyor. Altay Bayındır transfer edildiğinde ben hiç üşenmedim. Ankaragücü'nün bütün özetlerini izledim. Altay Bayındır'ın oynadığı maçların tamamının özetini izledim. Ve biraz yorucu oldu tabii. Hepsini üst üste izledim ve e, telefonu kapattığımda gerçekten derin bir nefes çektim ve gerçekten çok iyi bir kaleci aldık dedim. E, bugün hala özetleri dileyen izleyebilir. Altay'ın çok enteresan performansları var gerçekten. Arkadaşlar Altay yaşının çok çok üzerinde bir olgunluğa sahip. Yani e, gerçekten lider bir karaktere sahip. Altay birçok sefer kaptanlıklar yapmasının yanı sıra takımına liderlikler yapmasının, takımına puanlar kazandırmasının yanı sıra Altay gerçekten çok yaşının üzerinde bir olgunluğa sahip. Ee, geçtiğimiz sezon Antalyaspor deplasmanında iki iki berabere kaldığımız maçta Hasan Ali Kaldırım'ın bir hatasıyla yenilen bir golde Hasan Ali'ye sesini nasıl yükselttiğini çok iyi hatırlıyorum. Bu sezon ilk hafta Rize maçında otuz beş yaşındaki Gökhan Gönül'e neredeyse babası yaşında açıl açıl diyor Altay Bayındır. Yani Altay Bayındır'sın, Gökhan Gönül'e açıl açıl diyorsun.
Gerçekten takımdaki hiyerarşisi yükseldikçe takıma kattıkları da çok daha fazla olacak. Buna inanıyorum. Ve ben her zaman şuna da inanıyorum. Kalecinin, kalecinin gerçekten çok yalnız adamdır kaleci. Kalecinin delisi makbuldür. Kalecinin biraz daha e, bağıranı, çağıranı, e, takımı ateşleyeni makbuldür. Altay Bayındır'da bunlar fazlasıyla var. Arkadaşlar, e, kalecinin delisi gerçekten makbul derken işte Fenerbahçe Altay'ı daha alırken kazandı. Nasıl yani? Bugün Altay Bayındır kaç paraya oynuyor Fenerbahçe'de? Sorarım. Ee, bizim takımdan olsun, diğer takımlardan olsun bir sürü örnek verebiliriz. Misliyle para kazandıkları halde Altay'ın verdiğinin yarısını veremeyen oyuncular var. Büyük olay. Ve sadece ve sadece bir buçuk milyon avro bonservisle kadromuza dahil ettik Altay Bayındır'ı. Çünkü gerçekten patlamayı yapmadan hemen önce aldık ve çok da iyi yaptık. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Arkadaşlar, Altay Bayındır'la alakalı şöyle de bir mevzu var. Geçtiğimiz sezon ve bu sezonun başında, hatta sezon başlamadan yaz transfer döneminde birçok benim de zamanında takip ettiğim hesap Altay Bayındır'la ilgili ileri geri konuşuyorlardı. Hatta o kadar ki Berke Özer niçin gönderiliyor tekrar Westerlo'ya? Berke Özer niçin bu takımda kalıp oynamıyor? Altay niçin bizim kalecimiz? Bize yabancı kaleci lazım falan filan gibi gerçekten ipe sapa gelmez fikirleri, fikirden öte art niyetli düşünceleri yazan insanlar oldu. Üzülüyorum. Çünkü doğru soru hem Fenerbahçe'nin âli menfaati için, hem Altay Bayındır'ın, hem Berke Özer'in, Fenerbahçe'nin oyuncularının, Fenerbahçe'nin performans ve bonservis beklentisi olan Fenerbahçe'nin değerleri için doğru soru şu olmalıydı. Altay Bayındır niçin A milli takımda değil? Berke Özer niçin Ümit milli takımda değil? Berke Özer'i Ümit milli takıma alınmadığı senaryoda nasıl Fenerbahçe'nin A kalecisi yap- A, A takımının birinci kalecisi yapacaksınız? Gerçekten üzücü. Berke'nin potansiyeline çok inanıyorum. Ee, keşke Belçika'nın birinci liginde oynasaydı. Mesela Kulüp Brugge, Eupen'e, Anderlecht'e karşı oynasaydı keşke ama e, bir alt liginde yine bu sezon oynuyor ama en azından oynuyor. Esas olan oynamak. Ee, iyi de oynuyor. Daha da iyi olacak inşallah. Altay'dan da genç. iki yaş, iki, iki buçuk yaş daha genç inşallah. iki bin doğumlu Berke. Çok daha iyi olacak o da. Ee, Altay'dan sonra dilerim kaleyi ona devredeceğiz. Belki bir sezon beraber oynarlar.
Doğru soru bu olmalıydı. Altay niçin A milli takımda değil, Berke niçin Ümit milli takımda değil? Ve bugün de, bugün için konuşuyorum. Aynı şekilde Altay niçin A milli takımın birinci kalecisi değil, Berke Özer niçin Ümit milli takımın birinci kalecisi değil diye sorular sormamız gerekiyor. Hoş, Berke hala çağrılmıyor ama mesela bir önceki milli arada Muhammed Taha Tepe bile çağrılmıştı. Evvelki sezonu T F F ikinci Lig'de oyun kısmen oynayarak, tamamında değil ama yirmi küsur maça çıkmıştı galiba. Ee, Muhammed Taha Tepe çağrıldı. Berke Özer çağrılmadı. Çok ilginç. Trabzonspor'un dördüncü kalecisi, oynamayan kalecisi. Diğer tarafta oynayan hazır iyi bir kaleci var. Taha Tepe'den de bir yaş büyük. Berke. İlginç. Milli takımlarla alakalı da farklı başka bir video gelecek. Başka bir videonun konusu. Çok enteresan şeyler söyleyeceğimi düşünüyorum o videoda. Onun dışında ee, bir gerçek var. Altay Bayındır. Gerçekten bu bir hakikat. Avrupa'nın önemli takımlarının transfer listesinde izlenen bir oyuncu Altay. Ve Altay'ın izlenmesi şu anlamda da değerli ki Altay gelip izlendiğinde bizim diğer oyuncularımız da haliyle izlenmiş oluyor ve bu bir vitrin. Avrupa'da olmayan bir takım için paha biçilemez bir şey. Yani başka türlü nerede izleyecekler senin oyuncularını da? Sen oyuncularını satış yapıp de oyuncularına katma değer katıp satış yapacaksın. Altay Bayındır üç aydır, ligimiz başlayalı üç ay oldu. Eylül on birden beri üç aylık süreçte ligin en iyi kaleci performansına sahip. Bu sözler bana değil, başarılı gazeteci Altan Tanrıkulu'na ait. Geçtiğimiz hafta söyledi zannediyorum. Sansürsüz Futbol'da. Ben de birebir katılıyorum ve hatta fazlası var. Eksiği yok, fazlası var bende de. Yani fazlasıyla katılıyorum açıkçası. Altay Bayındır gerçekten şu anda ligin en iyi kaleci performansına sahip. Sözlerimi yavaş yavaş noktalamadan önce şunu belirtmiş olayım. Ahmet Konanç'ın haberiydi. üç dört ay evvel, dört beş ay evvel Ahmet Konanç'ın haberiydi. Arkadaşlar, hocamız Erol Bulut Fenerbahçe ile anlaştıktan sonra Başkan Ali Koç'a şampiyon Fenerbahçe nasıl olabilir? Bununla alakalı plan projesini aktarırken yapılması gerekenlerle alakalı madde madde bir liste oluşturuyor. Şunu şöyle yapmalıyız, bunu böyle yapmalıyız, şu mevkiye şu kadar oyuncu almalıyız, şu mevkiden şunlar gitmeli vesaire vesaire diye. Tabii bunlarda yapılabilecekler var, yapılamayacaklar var. Nasip, kısmet, imkan meselesi hepsi ama e, bu listedeki gereklilikler için alt sıralarda da olsa, yani önem, çok da önemli olmasa da, önemli olmasa da, çok daha az önemli olsa da o maddelerden bir tanesi de mümkünse Harun Tekin'den, Harun Tekin'in maaşından kurtulup bir virgül sekiz milyon avro alıyor ikinci kalecimiz. Ee, Harun'a da geçmiş olsun diyelim bir kez daha, umarım en kısa zamanda tamamen sağlığına kavuşur ve maske kullanmak zorunda da kalmaz sahada. Ee, birinci kalecimiz Altay Bayındır e, dörtte birini kazanıyor ikinci kalecimizden. Altay'ın önüne çok daha tecrübeli, mümkünse çok daha iyi yabancı bir kaleci, e, bizi şampiyon yapacak bir kaleci diyor Erol Bulut. Ama tabii e, takımdaki eksiklikler, noksanlıklar o kadar fazla ki senin sol bekin hiç yok, yedeği yok, ası yok. Birçok mevkide birçok eksiklikler var. Ali Koç'un, Başkan Ali Koç'un güzel bir cevabı var. Altay benim en kıymetlim. Altay benim en değerlim. Altay'dan çok ciddi manada bir performans beklentim var. Altay'dan çok ciddi bir manada bonservis beklentim var. Altay'ın önünü, Fenerbahçe'nin önünü kesmeyi hiç istemiyorum. Kaldı ki atacağımız kurşun sınırlı, yapabileceklerimiz sınırlı. Diğer mevkilere çok daha iyi bir şekilde odaklanmalıyız. Harun'un da sene sonunda sözleşmesi sona eriyor. Bununla alakalı da gerekli düzenlemeyi yapacağız. Dolayısıyla Başkan Ali Koç Altay Bayındır'a sahip çıkıyor. Zaten Erol Bulut'un da olumsuz bir düşüncesi yok. Ee, tamam o zaman diyor. Yanında iki kişi getirecekti Erol Bulut. Ee, sonrasında bu görüşme sonrası ben kendi müsaadenizle diyor başkanım, ben kendi kaleci antrenörümü getireyim ve kendi kaleci antrenörümle Altay'ın çok yüksek bir potansiyel olduğunu zaten herkes biliyor. O potansiyeline maksimum seviyede en hızlı şekilde nasıl ulaşabilecekse bunun için varımızı yoğumuzu ortaya koyalım ve Altay'dan da maksimum verim alalım diyor ve Ali Koç bu görüşme sonrası tamam diyor ve Erol Bulut'un yanında üçüncü bir yardımcısı da Erol Bulut'la beraber Samandıra'ya gelmiş oluyor. Ve şükür ki Başkan Ali Koç çok haklı çıkıyor. Bugün görüyorsunuz topladığımız puanlarda tabii ki her oyuncumuzun emekleri var. Hepsinin ayaklarına sağlık. Ama gerçekten dürüst olmak gerekirse Altay'ın çok büyük rolü var. E, tıpkı Ozan gibi. E, dilerim e, ki puan ortalamasının üstünde devam eder ve sonunda şampiyon oluruz. E, sözlerimi daha fazla uzatmadan evvel Altay Bayındır'la ilgili soru, duygu, yorum, görüşlerinizi de e, bekliyorum. Aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. E, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, zili açmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Sarı laci güzel günler diliyorum. Huzur, sağlık ve afiyet diliyorum.